Merhaba arkadaşlar, Kız Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir kaşık tatlısı hazırladım. Dilerseniz tarif aşamasıyla başlayalım. Öncelikle tenceremizin içerisine bir litre sütümüzü ekliyoruz. Daha sonrasında tüm malzemelerimizi ekleyip karıştırarak pişireceğiz. Arkadaşlar hemen malzemeleri sayalım. üç yemek kaşığı dolusu unumuz var. iki yemek kaşığı dolusu da buğday nişastamız var. Mısır nişastası da kullanabilirsiniz. Bu şekilde un ve nişastayı ekledikten sonra çırpıcıyla bir güzel çırpın. Bu arada ocağımızın altı kapalı arkadaşlar. Bunu atlamayın lütfen. Un ve nişasta sütün içinde iyice çözüldükten sonra üzerine bir su bardağı küp şeker ekliyoruz. Bardak ölçüm iki yüz milim arkadaşlar. Toz şeker de kullanabilirsiniz. Bir adet yumurta sarısını da ekledikten sonra tekrardan hızlı bir şekilde çırpıyoruz. Bu arada ocağımızın altını açıyoruz arkadaşlar. Kısık ateşe alıyoruz. Yüksek veya orta ateş açmayınız. Kısık ateşte yavaş yavaş pişireceğiz kremamızı. Kremamızı topaklanmaması için sürekli karıştırarak pişirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında bir paket krema da kullanacağız. Bu şekilde kremamızı pişirdikten sonra soğumaya bırakalım. Ocağımızın altını kapatalım ve kremamızı soğumaya bırakalım. Soğuduktan sonra üzerine yüz milim kadar sıvı krema kullanacağız arkadaşlar. Kremamız soğuya dursun. Biz bu arada üst katmanı için çikolata sosumuzu hazırlayalım. Cezvemizin içerisine bir su bardağı sütümüzü ekleyip üzerine bir paket hazır çikolata sosumuzu ekleyelim. Çikolata sosumuzu ekledikten sonra yavaşça kaşık yardımıyla kısık ateşte pişirmeye alalım. Yüksek ateş açmayın bu arada. Çikolata sosunuz yanabilir. O yüzden kısık ateşte yavaş yavaş pişirelim. Çikolata sosumuz piştikten sonra soğumaya alalım. Bu arada kremamız soğudu. Ocağımızın altı kapalı arkadaşlar. Sıvı kremamızın yarısını ekleyip çırpıcı yardımıyla tekrar hızlı bir şekilde çırpıyoruz. Çok daha pürüzsüz bir kıvam elde ediyoruz. Kaşık pastamızın yapım aşamasına geçelim. Bu şekilde iki paket kedi dili bisküvimiz var. Derin bir borcama ihtiyacımız var. Bir bardak da süte ihtiyacımız var arkadaşlar. Bisküvileri ıslatmak için bu şekilde kedi dillerini ıslatıp alt tabanını oluşturalım. Bisküvi de kullanabilirsiniz bu arada. Kedi dili bisküviniz yoksa eğer bu şekilde kedi dili bisküvilerini ıslatıp borcamımıza diziyoruz. Bir katman olacak arkadaşlar. Bir sıra tek kullanacağız. Kedi dillerimizin hepsini yerleştirdikten sonra üzerine kremamızın hepsini döküyoruz. Dediğim gibi derin bir borcama ihtiyacınız var. Bu şekilde tüm kremamızı döktükten sonra spatula yardımıyla düz bir zemin elde ediyoruz.
Daha sonrasında derin dondurucu kısmında yarım saat kadar bekletiyoruz. Üzeri kabuk tutana kadar bekletin arkadaşlar. Bu şekilde kabuk tuttuktan sonra buzdolabından çıkartıp soğuyan çikolata sosumuzu da üzerine ilave ediyoruz. Üzerine ilave ettiğimiz çikolatalı sosumuzu da spatula yardımıyla düzeltip derin dondurucuda yirmi dakika kadar bekletiyoruz. Üzeri kabuk tutana kadar bekletmeniz yeterli olacaktır arkadaşlar. Bu şekilde derin dondurucudan çıkartıp hemen süsleme aşamasına geçiyorum. Ben süslemesi için de kıtır şeker kullandım. Fındık veya fıstık, damla çikolata da kullanabilirsiniz. Hemen kıtır şekeri nasıl yaptığımı anlatayım size. Bir tavanın içerisine, teflon tavanın içerisine bir su bardağı toz şekerimizi erittikten sonra bu şekilde tezgahımızın üzerine yığıyoruz karamelize ettiğimiz şekerleri. Sonrasında soğuduktan sonra bir bıçak yardımıyla da bu şekilde kırıyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında pastalarınızın süslemelerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu arada rondoda da çekip çok daha küçük parçalar elde edebilirsiniz. Bu da gayet güzel bir püf noktası. Bence denemelisiniz. Çok da yakışıyor bu pasta tarifine. Hemen servis kısmına geçelim. Bu şekilde kaşık pastası olduğu için kaşıkla servis etmenizi tavsiye ederim. Bıçak yardımıyla kare şeklinde keserek de servis edebilirsiniz. Ama kaşıkla çok daha lezzetli olduğunu söyleyebilirim. Hemen kıvamını da size gösteriyorum. Ne kadar yumuşak olduğunu görmenizi istiyorum. Bu şekilde kaşığı en dipten daldırarak bisküvisiyle birlikte servis ederseniz çok daha yumuşak bir lezzet elde edersiniz. Bisküviler de sütü çektiği için çok yumuşak oldu gerçekten. Mutlaka denemenizi istediğim bir tatlı. Bu yüzden paylaşıyorum arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Instagram hesabından da beni takip edebilirsiniz. Kıtır şekerin tarifini orada açıklamalı bir şekilde paylaşıyor olacağım. Deneyenlere afiyet olsun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.